Ben normal şartlarda mesela yapmış olduğum işe %50 oranında bir zam alabildim. Ama şimdi bakıyorum en basit örneği benim bir hani ufak 125'lik bir motorum bile 19-20 lirayı deposunu fullerken şu anda 62 lira 50 kuruşa fulleniyor. 2900 mesela gelen elektrik faturası 7920 lira geliyor. İşte doğal yani aslında olayım şu, faturalar %300 yani genel standart yaşam standartları harcamalar %300 zamlanmışken bizim alabildiğimiz mesela zam %50'lerde kaldı.
Ama faturalar için de hükümet kanadından şöyle bir açıklama da gelmişti. Dedi ki abartıldığı kadar da değil.
Ama faturalar ortada. Şimdi çıkartıp faturayı mı gösterelim? Hani yani bunu CK Boğaziçi kesmiş veyahut da hani İGDAŞ kesmiş yani.
Neden böyle deniliyor peki o zaman?
Hani faturaları gösterip o zaman susturabiliriz.
Neden bu kadar rekor zamlara gitti?
Ya ben şu şekilde düşünüyorum.
Hemen ablam size de.
Kişiyim 640 lira geldi. İki kişiye. Evde değiliz bile. Sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz.
Niye geldi abla bu kadar?
Ben de bilmiyorum niye geldiğini.
Nasıl düzelir peki? Ne olması lazım? Ne istiyorsunuz?
Vallahi böyle giderse hiçbir şey düzelmez kardeşim.
Mevcut iktidar düzeltebilir mi sizce?
Nasıl düzelecek?
Düzelir kuzum, düzelir. Zaman geçtikçe düzelir. Yara kabuklandık mı niye olur gider.
Patatesin kilosu 6-7 lira, nasıl düzelecek abi?
Geçim sıkıntısı var mı ablam?
Olmaz mı var ya?
Niye yaşıyoruz?
Asgari ücret 400-250 ama yetmiyor.
Neden yaşıyoruz bu geçim sıkıntısını? Neden refah içinde yaşayamıyoruz?
Bilmiyorum. Onu da artık büyüklere sormak lazım.
Çok özür dilerim. Tane tane.
Onu da büyüklere sormak lazım.
Kafa değişmesi lazım. Hemen alayım yanıma.
Başımızdakilere sormak lazım.
Biraz.
Yapacak bir şey yok.
Ben bu zamların mesela hani üst düzey yani astronomik rakamlara çıkmasını şuna bağlıyorum. Bence hükümet gidici. Gider ayak ne kadar zarar verebilirsek veyahut da hani ne bileyim giderken ne kadar bir şeyler götürebilirsek o kadar kârdır mantığında olduklarını düşünüyorum.
Bir hükümet bir halkına böylece yapabilir mi?
Yapıyorlar işte. Yapmamalılar ama yapılıyor bir şekilde. Yani bu zamları yani içim kan ağlayarak değerlendiriyorum. En basit örneği şöyle söyleyeyim ben sana. Pazar günü mesaiye gittim. Dedim ki ucuz yollu olsun. Gideyim işte dedim hani kahvaltılık türü bir şeyler yapayım dedim. Gittim 4 tane domates, 5-6 tane salatalık, 29 lira. Gittim bir tane hani kan şekerimiz düşmesin işte şey aldık. Sarelle gibi yani Nutella tarzında şey aldık. 32-34 lira. Yani bana ucuz yollu hani bir yumurta kırdık falan, anladın mı? Tanesi 1 liradan fazla artık. Yağ, peyniri, cartı, curtu, ekmeği derken yani ben artık öğle yemeğini ucuz yollu olsun. Tabii bu hani tek başımdan bahsetmiyorum. 4 kişilik bir şeyden bahsediyorum. Ucuz yollu olsun dediğimiz öğün bile 100 lira olmuş. Şimdi 3 öğünden 100 lirayı ayda hesap edelim. 9000 liraya yakın para yapıyor. Ben şuna da inanmıyorum. Tamam şimdi asgari ücret 4250 TL ama resmi de 4250 TL. Normal şartlarda insanlar yani işverenlerden bahsediyorum. Tamam bunlar 4250 olarak gösteriyor ama insanlara yani elden de veriyorlar. Yani bu insanın sigorta primi 4250 TL. İğneden ipliğe her şey zamlanmış. %300 diyorum bak mesela.
Şimdi biz zam alamamışız ki %300'lük, %50'lik alabilmişiz. Gücümüz bu kadarına yetiyor mesela. Öyle bir olay da var. Onu demek istiyorum. Şimdi herkes 4250 TL almıyor değerli kardeşim. Tamam, bir oran var. Anladın mı? Resmi bir oran var. İşte ülkenin şu kadarı asgari ücrete çalışıyor diye bir şey istatistik var. Ama hepsi öyle çalışmıyor. 4250 tamam, sigortası öyle yatıyor ama 4250'yi bankadan, kalanını da elden alıyor kardeşim.
Aynen öyle abi.
Peki enflasyon oranlarını sormak istiyorum.
Vallahi billahi. Abi asgari ücretle kim çalışıyor Allah aşkına ya? Kim çalışıyor asgari?
Ya çalışan var abi.
Var da kaç saat abi çalışıyor?
%48'i.
Kaç saat mesela asgari?
8 saat çalış, 8-9 saat.
He, ondan sonra mesaiye kalmıyor mu bu adam?
Evet.
Tamam.
Burada mesai ücreti her taraf vermiyor.
Ama mesai ücretini şeye yansıtmıyor da elden alınıyor yani, onu demek istiyorum.
Tamam işte anladım.
Evet.
Burada mesai ücretleri her tarafta verilmiyor.
Verdiniz abi.
Böyle de bir durum var.
Nasıl verilmiyor abi?
Bazı taraflar 12 saatte çalıştırıyor.
Kardeş ben alıyorum.
Abi sen al bak ne diyorum?
Gel abi.
Benim aldığım
Gel abi.
Her taraf diyorum.
Gel abi.
bütün maaş ücret bankaya yatıyor.
Bak ne diyorum sana? Her tarafta değil diyorum.
Anladın mı? Ben kurumsal bir şirkete çalışıyorum. İsmi
Bak kendi
Nerede?
önemli değil.
ağzınla dedin, kurumsal bir şirket dedin abi.
Ben bak büyük bir şirket 50 bin, 50 bin, 55 bin çalışan
Büyük bir şirket. Küçük esnaf ne yapsın?
Abi bak duymadığın tarafı söyleyeyim mi?
bir şirkete çalışıyorum. Benim aldığım bütün maaş 6 bin, 8 bin, 10 bin neyse hepsi yatıyor.
Duymadığın tarafı söyleyeyim mi? Duymadığın tarafı söyleyeyim mi? Diyorum ki herkes vermiyor bunu.
Buyurun.
Verenler var.
Ya vermiyor.
Herkes almıyor bunu.
Evet.
Vermeyen halkın suçu ama vermeyen patronun suçu.
Küçük esnaflar vermiyor. İşletmeciler vermiyor. Ona hemfikirim.
Devletin suçu.
Devletin suçu değil ki, vermiyorsa devletin suçu değil.
Yani.
Ama devlet, o zaman devletin suçu değil,
Ya
Yani
doğru söylüyor.
Abi devletle ne alakamız var?
şahıslara ilgilendiriyor.
Biz burada zamlardan bahsediyoruz.
sen hayır baba sen olur mu canım ya?
Devlet diyorsunuz. Tamam abicim bak ben sana neden söz vermeyeceğimi çok net bir şekilde
Abi ister
Neden
söyledim.
ver ister verme, sen
vermiyorsun?
Tamam.
de bu hükümeti burada karalayamazsın.
Tamam abi ben hükümeti karalıyorum.
Sen bu hükümeti burada karalayamazsın.
Tamam abi. Tamam abi ben karalıyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Bir şey
Karalattırmayacağım da.
Tamam
soracağım.
Sen gidene
ettirmezsin. Tamam.
Senin 700 lira...
kadar da ben buradayım. Ben bu
Ya ama eşit olman
Abi bir şey
hükümeti burada
lazım.
sorabilir miyim?
karalatmam kardeşim.
Bana da mikrofon uzatacağım, ona da mikrofon
Tamam.
Ha.
uzatacağım, o arkadaşa.
Ona uzatmayacağım
Ah, niye
Bana
abi.
abi uzatmıyorsun?
Sana uzatabilirim.
uzatmazsın çünkü senin görüşün
Yok yok, niye uzatmıyorsun?
Ona bir konuşabilir miyim?
Çünkü sana karşı
Abi bir şey sorabilir miyim?
Bilmiyorum da, konuyu bilmiyorum, geçmişi bilmiyorum.
konuştuğum için bana uzat. Dur abi dur ya, sen neyin peşindesin ya?
Tamam sakin ol abi.
Sesini yükseltme ya.
Kardeşim ben o adamın
Tamam tamam.
Ben de burada derdimi
Bak abi ne dedim?
tamam söyledim.
söylüyorum.
Bak böyle bağırırsan burada kavga çıkacak
Ben sana şunu söylemek istiyorum.
Ama sen kendin ne
diyorum. Bak
Senin...
diyorsun?
kavga çıkacak diyorum.
Bana uzat, niye uzatmıyorsun?
Ve sen niye biliyor
Bir saniye.
Bana niye uzatmıyorsun abi?
musun? Niye biliyor musun? Bak nedenini sana söyledim.
Niye uzatmıyorsun abi bana? Söyle.
Bir daha tekrarlıyorum.
Evet buyur.
Geldin bağıra çağıra.
Tamam. Evet.
Dedim ki ben bunu yapmıyorum.
Ya bizim tansiyonumuz güzeldi.
Bu birincisi.
Sen bizim tansiyonumuzu
Bak
Tamam özür dilerim.
çıkarttın.
Tamam.
ben bunu yapmıyorum. Bağıran, çağıran, birbirine saygısı olmayana kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun mikrofonu uzatmayacağım.
Tamam. Tamam. Tamam ben de sana diyorum ki.
Bak bir dakika bitireyim.
Sen hangi medyasın
Tamam buyur.
Bak bitireyim.
kardeş?
Tamam ben.
Bu medya hangi medya?
Bitireyim. Uzatmayacağım. Ben burada
Medyali TV.
He?
senin görüşünde olup ama sakince insanlarla birbirleriyle düzgün konuşabilen insanlara zaten veriyorum.
Medyali TV.
Ama abi bende bir şey var bak.
Bak
Orada adam gözümün önüne baka baka 34 yıldır ben de yurt dışındayım.
senin bir kere matematik hesabın yanlış.
Ama yalan söylüyor. Abi niye abi? Niye abi ya?
Bak nedenini söyleyeyim.
Buyur abi ya. Söyle.
Nedenini söyleyeyim. Sen bana katılırsın katılmazsın ama doğrusunu bil.
Tamam buyur. Tamam.
Bir kere her şeye birim gözüyle bakmamız lazım. Bir dakika bitireyim.
Yaşadığımız ülkeye göre bakmamız lazım değil mi?
Bitireyim. Bitireyim.
Doğru.
Bitireyim.
Evet.
Şimdi biz burada TL kazanıyoruz.
Tamam.
Sen orada euro kazanıyorsun.
Tamam.
Sen oradaki euronu buraya çevirip de hesabını yapamazsın.
Yapmıyorum işte. Hayır işte.
Yapıyorsun dedin ki bak ne dedin? Sen dedin ki sen 8 euroya
Ben de o zaman 15'e ekmek alıyorum dedin abi.
Hayır onu işte onu diyorum.
sen 8'e
Onu hani
Sen evet.
al diyorsun dedin.
Evet. Evet.
Sigarayı ben 8'e sen 22'ye dedin.
Evet.
Evet.
Çevirdiğin zaman ben ekmeği 15'e alıyorum dedin.
Doğru.
Yanlış.
Ama
Hesap bak, matematiğin yanlış. Neden yanlış?
o zaman şöyle diyeyim mi?
Bak neden yanlış onu da söyleyeyim.
Evet. Tamam.
Buradaki insanlar euro, dolar kazansa senin matematiğin doğru.
Doğru.
Ama biz bunlara birim olarak bakmamız lazım. Şimdi yanlışımızı düzelttik mi?
Tamam, düzelttik. O zaman ben bir şey söyleyeceğim.
Düzelttik. Buyur şimdi.
Doğru söylüyorsun. Türkiye'de şu anda ekonomi sıkıntı var.
Evet.
Aldığı maaşa göre yetmez.
Hı.
Ama ben bak
Neden?
Kıt kanaat.
bir saniye, ama ben de diyorum ki vallahi de billahi de oradaki insanların da aldığı maaşa göre onların maaşı yetmiyor.
Tamam abi, tamam.
Peki şöyle bir soru sorabilir miyim?
Yetmiyor.
Olabilir, evet.
İşte onu diyorum ben ya.
Tamam. Doğru, olabilir, doğru.
Çünkü diyorum ki adam 1200 demiyorum. Abi benim normal elemanlarım 1200 lira alıyor.
Ne iş yapıyorsun?
Kademeliler 1800-2000 lira alıyor. Ama 1200 euro alan insanın yemin olsun bak.
Kalifiye olan. O da kıt kanaat.
Bak Allah'ın üzerine yemin ediyorum 700 eurosunu kiraya veriyor.
Evet.
Bir paket sigara ise 3, 8, 24, 240 lirasını sigaraya veriyor. Buranın parasıyla 10 euro diyelim, 10 TL gibi bir şey olmuş. Adam da zaten 5 yıldır buraya izine gelemeyenler var.
Tamam, evet olabilir.
Peki şöyle bir durum var mı?
Bak abi,
Şöyle bir
Var abi yani.
tamam abi.
durum var mı?
Yani
Bak
Şöyle bir durum var mı?
ben onu...
Pardon, çok özür dilerim.
bizim de burada mesela sıkıntılı olduğumuz şeyleri
Ha.
Özür dilerim.
sen de kabul et.
Şimdi
Yani tabii ki. Bak ben ne diyorum, geçen yıl depoyu 60 euroya doldurdum. Bundan 3-4 hafta önce 108 mi 118 euro mu ne doldurdum.
abi burada 400 euroya, 400 TL'ye dolurken 1100 liraya doluyor.
Tamam. Tamam. Tamam yine.
Abi şimdi şöyle bir şey açıklayayım. Ben Fransa'dan geliyorum.
Tane tane. Özür dilerim, öyle yapalım.
Tamam.
Yani yanlışım var mı kardeşim?
Ayrıyeten sizin orada Almanya'dan geliyorsunuz.
Doğru söylüyorsun. Ben onu
Bak
Yanlışım varsa söyleyin.
değineceğim.
Evet.
Almanya'dan geliyorsunuz.
Şimdi iki taraflı konuşacağım.
Evet.
Almanya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Orada sosyal destekler var mı?
LH.
Tabii ki var.
Heh, çocuk parası alıyorsunuz, doğru mu?
Bak. Bir saniye.
Kira yardımı yapılıyor, doğru mu
Tamam.
Doğru.
bunlar? E şimdi o 1200 euro alana örnek veriyorum yani, tam da bilmediğim için sen beni aydınlat, sen beni aydınlat.
Evet. Evet. Tamam buyur.
Bu destekleri aldıktan sonra rahat bir şekilde geçinebilir mi?
Evet.
Abi Avrupa'da yaşayan insan, bunu samimiyetimle söylüyorum, çok rahat yaşıyor.
Hayır, geçinemiyor işte.
Açım diyen yok yani. Bu bir gerçek.
Abi diyor sürünüyor.
Kim sürünüyor abi?
Avrupa sürünüyor diyor.
Ben bir dakika abi.
Sürünüyor değil, kıt kanaat diyelim ona biz.
Almanya'da mı yaşıyorsun abi?
Ben 34 yıldır oradayım abi ya.
Tamam. Ben Fransa'da yaşıyorum abi. Fransa'dan geldim. Tamam mı?
Buranın şartları iyiyse yani buraya niye gelmiyorsun
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Çok özür dilerim abi.
abi?
Nasıl buranın şartları? Bir saniye.
Niye gelmiyorsun?
Ben buranın şartları iyi demiyorum.
Gel buraya. He. Buranın şartları bozuk.
Buranınki de kötü de bak anlamadın şimdi. Buranınki de kötü de diyorum. Oradakiler de kötü diyorum ben.
Şimdi
Vallahi hiç de öyle değil. Benim arkadaşım var Belçika'da.
Niye değil? Senin arkadaşın var da ben oradayım.
Benim tam o da orada.
Ama ben oradayım.
Abi çok
Ben oradayım.
3 sene 3 sene meslek okulu okudu.
özür dilerim. Bak Fransa'dan gelmiş.
He.
Makine operatörü.
He.
3 senede geldi burada.
Okumayan ne yapsın?
Bursa'da ev aldı.
Okumayan ne yapsın
He?
Abi.
ama?
Herkes okuyor.
Abi.
Ya
Okumayan burada.
Abi.
Okuyamayan burada.
ya yapmayın abi ya.
Abi. Abi.
Burada bir tane abi bana bak.
Yapmayın abi ya. Ya.
Burada bir tane okulda, normal okulda yani çocuğunu okutan bir insan var mı?
Ya sen bir dur dayı ya.
Alacağı 4-5 milyar parayla çocuk mu okutacak burada?
He? Polis olup da Almancı kadını, bayanı bulup da evlenip de mesleğini bırakan insanlar vardı o zamanlar.
Evet.
Demek ki yani o zaman da açtık bir şeylerimiz vardı yani.
Evet.
Bu yani dönem dönem olan bir şeyler. Ama ben sadece hep şunu diyorum. Şu anki pozisyon, şu anki kriz dünyanın her yerinde var.
Ne için geldin?
Ben şu anda hayır iş görüşmesi için geldim abi.
Tatile.
Abicim ben iş görüşmesi için geldim.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Girerseniz hani evet.
Buradaki vatandaşın çoğu diyor ki geçim sıkıntısı yaşıyoruz.
Evet.
Siz Avrupa'da iyi olabilirsiniz.
Ya iyi değil, iyiyiz demiyorum bak yine iyiyiz demiyorum.
Daha da iyi olabilirsiniz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İyi değiliz. Bunu bastıra bastıra söylüyorum.
Bak iyi de olabilir.
İyi değiliz.
Bak diyorum ki iyi de arkadaşım da diyor ki iyi.
Evet. Ya o bak kardeşim işte ben zaten
<laughs> Şimdi
Ya Türkiye'de de iyi olanlar var.
böyle arkadaşları bir saniye.
pardon, özür
Ben
Bir saniye abi, bir saniye.
dilerim.
zaten benim var ya ben zaten gerçekten Avrupa'dan gelip de iyiyiz diyen arkadaşları
Bir sıra bana gelsin.
Kardeşim sen Almanya, sen Fransa mı?
yani ben orada kendi kendimi yiyorum.
Ben Fransa'dan geliyorum abi.
Bir konuş abi, ikisi de
Ekstra ben geldim ya ekstra.
Pardon.
Avrupa ülkesi.
Beyefendi kendi kendine.
Abi bana soru soruyorlar ki.
Gelişmiş ülke.
Abi ya bir
Evet.
İkisi de
dur abim dur ya.
Abi Fransa şu an batsa 500 yıl 500 yıl kendini idare eder abi.
gelişmiş ülke. Bir konuş işte. Bu adam şikayetçi. Sen
Neyi 500 lirayı?
500 yıl kendini idare eder Fransa.
şikayetçi misin? Sen şikayetçi
Şu
O ayrı ya, ben
misin?
an bir saniye ben de bir şey.
devleti demiyorum.
Bir saniye abi.
Halka diyorum ben. Halkını diyorum kardeşim.
Tamam halkı işi.
Halk da abi.
Ya
Abi
Halkını diyorum ya.
kardeşim ikiniz de gelişmiş olan ülkede yaşamıyor musunuz?
ben abi restoran işletiyorum. Bak ben restoran işletiyorum.
Ne gelişmiş ülkesi ya?
Benim yanımda çalışan 8 saat
Gelişmemiş ülke mi
Abi
çalışıyor.
Almanya?
burayı dinleyelim lütfen, özür dilerim.
Bir saniye. 8 saat çalışan 1500 euro para alıyor abi.
Tamam, tamam dinleyelim.
Ha.
1330 euro askeri simik, elden de harçlığını veriyorum yani.
Tamam 1500 diyelim ha.
Anlatabiliyor muyum?
1500 diyelim onun ortası.
Her türlü geçinir bu insan. Çünkü
Nasıl geçinir? Kiran kaç para abi? Soruyorum sana.
abi benim kiram mı?
Sana değil. Senin 1500 lira verdiğin şahsın.
Benim kiram 1200 euro. Anlat abi.
Bak hayır hayır. Senin 1500 euro verdiğin şahsın kirası kaç para?
He.
Onu soruyorum evet.
Kaç para? 400 euro abi.
Yalan kardeşim.
Yalan söylesem Allah belamı versin.
Ya 700 euro abi en ucuz bizim orada tek odalı evler 700 lira abi ya.
Bir saniye. Abi sen Almanya'da yaşıyorsun. Ben Fransa'da yaşıyorum.
Abi ben Fransa'yı ben devamlı gidiyorum. Ben dünyanın her yerine gidiyorum abi.
Tamam. Bir saniye. Ben sana söylüyorum abi. Abi bak ben bir şey söylüyorum. Bak ben restoran, bir saniye abi.
Burada da var.
Ben restoran işletiyorum.
Ya vallahi billahi doğrusunu söylüyorum ya.
Restoran işletiyorum.
400 lira kira falan yok abim ya.
Benim yaşadığım yer Eskişehir kadar bir bölge. Abi bak ben daha geçen ay.
Benim yanımda konuşuyorsun kardeşim bak tamam mı?
Tamam geçen ay ben 3 sene bir yerde oturdum abi.
Benim yanımda konuşuyorsun.
450 euro para verdim. Yani 400 euroydu kiram. 450 euroya çıktı. Sonra çarşı, vallahi merkezde şu an çarşının göbeğinde oturuyorum abi.
Köyde oturuyorsan bilmiyorum.
1028 euro kira veriyorum.
Abi.
İstiyorsan gösterebilirim.
Abi ben de burada göstereyim.
Ben bak abi bir saniye.
Bir odalılara yazacağım abi. Aynı mit bak. Bir saniye. Bir odalı.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Bir odalı diyeceğim bak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam buyur abi.
Sadece.
Tamam.
Diyorsunuz ki yalan söylüyorsunuz.
Bir saniye.
Ya hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
Bak Google'a bir odalı yazacağım.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
İki değil bak. Bir odalı ev kirası kaç para?
Tamam yazabilirsiniz. Bak ondan bahsetmiyorum.
Yazıyorum abi. Bir saniye.
Telefonu çok iyi ya.
Bize soruyorsunuz ya.
Ya kardeşim Avrupa'da yaşıyorum diyorum.
Al abi.
Benim fabrikam var.
Ben
Buyurun gösterin.
Allah Allah.
çarşı merkezde oturuyorum. Bak
Keyif.
Allah Allah.
Pardon lütfen sakin.
çarşı vallahi billahi evimin adresini de göstereyim.
Bak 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 bak.
Çarşı merkezde oturuyorum abi. 1031 euro kira varmış.
Evet.
Kira bak.
Hepsi içinde ama.
Bak.
He?
Çarşının göbeğinde oturuyorum.
Ha, neyin peşindesin şimdi?
Şehir merkezinde.
Tamam
Tamam.
Kaç odalı?
1031.
Ne biz abi, adam doğruyu söylüyor, sen onu da kabul
Kaç oda?
4 oda.
etmiyorsun.
Ben de tek odalı yazacağım. Ben de tek odalıyı Berlin'de yazacağım. Tek oda bak.
Söyle abi.
Tek odalı. Bir saniye abi.
Yaz abi, bekliyoruz.
Ein Zimmer Wohnung Miete.
Geçip bir konuşsana ya, biz anlatamıyoruz.
Clermont-Ferrand.
5.000 lira parayla geçiniyorum, konuşamıyorum.
Bakalım abi. Basalım şuraya bak, bir Zimmer dedim.
Sen
Şuraya basalım abi.
Ne çıktı?
Dur bakacağız abi.
işte konuş abi ya.
Bu medyali konuştursun mu? Medyali bir konuştur bak, bu da Avrupalıymış.
Abi konuşturuyorum işte, herkesi konuşturuyorum.
E tamam. Bu adamlar şikayetçi, sen şikayetçi ol.
Yok abi, arkadaş şikayetçi değil.
Neresi?
<laughs>
Fransa. Ben de Klan.
Sen abi nereden geldin?
Bu da Fransa'da.
Fransa'dan. Bir tane Almanya'dan gelen var mı ya? Ha?
Kaç para kira ödedin abi? Nerede?
Bir oda.
E tamam 500-600 euro.
Almanya'da mı?
Tam bir oda bak.
E tamam.
Bir oda, bir oda abi.
Tamam abi.
Ben bir odayı zaten Avrupa'da gördüm. Ben şok oldum.
Abi burada bir oda 2500 lira.
Ya yapma abi ya.
Burada bir oda 2500 lira.
Yani.
Bana göre gideyim.
Ha?
Vallahi billahi.
Ne?
Yarın gelin, yarın gelin iki göz.
Evet, devam edelim. Siz
Ne?
3000 liraya varoşlarda.
anlatıyordunuz. Geçinemiyor diyorlar. Avrupa'da da sürünüyor hani
Yerlerde 6-7 bin lira.
Abi Avrupa'da
halkı diyorlar.
Gel Başakşehir'de kirala bakayım.
geçinemeyen yalan söyler.
7 bin lira, 10 bin lira kira.
Tamam mı? Budur abi yani.
He.
Başka ne anlatayım?
Peki siz burayı nasıl görüyorsunuz?
10 milyar kira vereceksin.
Yani Türk ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Abi ben buraya bak ona da geleceğim. Şimdi Avrupa'yı anlattık. Yalan söylemeye gerek yok. Abi burada da insanlar demin abinin bahsettiği gibi çalışmayan. Demin de şu ileride röportaj yapıyorlardı.
Yok, şeylerden bahsedelim. İlk oraya da gelirsiniz.
Tamam.
Elektrik, su, doğalgaz, temel gıdalardaki artışlardan.
Abi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Abi çok artış var. Dünya genelinde gerçekten bak samimiyetimle söylüyorum bunu.
Fransa'nın kaç enflasyon oranı?
Abicim şöyle söyleyeyim. Avrupa'da da çok büyük artışlar var ama Türkiye kadar değil. Bu bir gerçek.
Hissediyor musunuz ya da yani o artışları?
Şu an hissediyoruz. Nasıl hissediyoruz? Mesela ben bir teneke 31 liraya alıyordum. Şu an 52 euro. Kömür alıyordum. Hatta Almanya'dan geliyor kömür. 13 13,5'a geliyordu. 13,5 euroya. Şu an 28,5'a veren yok. En son aldığım kömür.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Tenekede de 31, 32, 30, 52 euro dedi. Burada 40 liradan 150 lira oldu.
Tamam orada %100 artış var.
Kömür 50 liradan 150 lira oldu.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman buradaki artışı siz mi daha fazla hissediyorsunuz gurbetçiler,
Şimdi ben de
Ya illa ki buradakiler
biz mi daha fazla hissediyoruz?
bak şimdi ben bir tırı ben ham madde alıyorum. Normalde ben dünyanın her yerinden ham madde alıyorum. Ben karton bardak üretim fabrikam var benim.
Tamam.
Geçen yıl 950 euroya aldığım tonunu kağıt şu anda 2250 euro oldu. 18.000 euroya bir tıra aldığım şey şu anda 44.000 euro oldu.
doğru söylüyor.
O zamanlar 17 euroya satıyordum bardağın kartonunu.
Yalan değil.
Şimdi 29.50 artı vergi satıyorum.
Maydanozun İstanbul'a geliş maliyeti 16.500 lira bitirdi.
Ben maydanozu ben bilmem.
1 liralık maydanoz.
Ben oradaki maydanozu bilirim. Buradaki maydanozu bilmem ben.
Abi işte bak, bilmiyorsan bak o zaman eksik bilgiyle konuşuyoruz ve yanlış konuşuyoruz.
Şimdi işte diyorum ya orada da iki katı hayır. Hayır işte. Orada da iki katı üç katı.
Buyurun gelin. Buyurun gelin.
Evet.
Buyurun gelin gelin.
Niye götüreyim?
Ben zorluk da çeksem memleketimdeyim ben.
Ben sana biz bir saniye.
Tamam mı?
Biz ne zaman geliriz biliyor musun memlekete?
He.
15 Temmuz gibi gün öyle günlerde biz de geliriz.
Biz her zaman buradayız.
Biz o zaman bak bir saniye bir saniye.
Biz her zaman buradayız. He.
Su neye gelirim ya?
Kimse milliyetçilik yapamaz kimse.
Gelmem mi ben sabahlara kadar namaz kılıp ağladım ben o gecesi be. Sen ne diyorsun ya? Gelmem mi ben? Bak dünyanın her bir bak bir saniye. Dünyanın her ülkesindeki insanlar devletinde savaş olsun olduğu yerde kalır ama bizim milletimiz kalmaz abi.
Bizim milletimiz kalmaz.
Abi sizin gelmenize gerek yok. Biz burada hallederiz.
Ya, tamam yani geliriz de yani. Allah'ın izniyle.
Gelene kadar biz bitiririz.
Ya Allah'ın izniyle.
Yakında Suriyeliler çıkarır savaşı.
İnşallah.
Suriyeliler alır, biz kaçarız.
Şimdi ben sana ne diyorum?
Nereye kaçarız biz?
Onlara ben de karşıyım. Onlara ben delikanlı olaraktan senin vatanın elde gitmiş. Sen burada teybi son sesini açıp da nargile içemezsin.
Kim içti?
Onlar Suriyeliler.
Ya.
Kim getirirse ama biz bunu yapamayız.
İşte söyle. Getirene söyle, getirene söyle.
Biz ya getirdiyse kardeşim.
Alana söyle.
Ya kim getirdiyse getirdi.
Söyle işte.
Niye söyleyemiyoruz?
Ben kardeşim Face'ime girin. Haklı olan yeri de paylaşıyorum, haksız olan yeri de ben paylaşıyorum.
Tamam, niye o diyorsunuz ki mesela kim getirdiyse getirdi.
Tamam Erdoğan getirdi diyelim.
Ülkeni alana söyle.
Niye? Hani bunları söylemekten neden kaçıyoruz?
Tamam Erdoğan getirdi. Çekinmem abi, çekinmem. Ben koyu bir Erdoğancıyım. Ama benim Face'ime girin.
Olabilirsiniz.
Eğer kafama yatmayan şeyleri de ben paylaşırım. Adam ne diyor biliyor musun? Elin Suriyelisi diyor geliyor diyor burada. Arapça pankartını koyuyor ama benim Kürt vatandaşım burayı beraber aldığımız vatandaşım burada bir Kürtçe pankartı koyamıyor. Ben bir Erdoğancı olaraktan onu da ben paylaşıyorum.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle de bir açıklama yaptı.
Doğruya doğru, haksıza haksız. Evet.
Ona katılıyor musunuz? Onu sorayım ilk önce.
Mesela.
İki tane açıklaması var. Birincisini söyleyeyim.
Evet.
Dedi ki enflasyona vatandaşımızı ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Sizce bu enflasyonda vatandaşımız ezildi mi ezilmedi mi? Bu birinci.
Tamam. Bence tabii ki ezildi. Ama bak şunu da hep söylüyorum bak.
Tane tane gidelim.
Şunu da söylüyorum. Ama dünyanın her yerinde ezildiler.
Peki ikinci açıklaması da vardı.
Ezildiler. Evet.
Bu elektrik faturaları abartıldığı kadar değil dedi. Buna katılıyor musunuz?
Şimdi abartıldığı kadar diye bir şey yok. Tabii ki çok çok felaket bir şekilde abartıldı. Ama ben faturalar abartıldı.
Ne abartıldı?
Evet.
Faturalar abartıldı mı? Yani o zamlar abartıldı mı?
Fazlalaştı.
He, fazlalaştı.
Fazlalaştı yani. Fazlalaştı.
Tamam.
Ama ben yine şunu söylüyorum. Bizim orada da %100 fazlalaştı.
Abi Almanya'nın
Orada da fazlalaştı ya.
Alım gücün en azından iyi en az.
enflasyon oranını biliyor musun?
Alım gücün var en azından.
Benim şimdi Almanya'nın bir saniye.
Almanya'nın enflasyon oranı.
Almanya'nın enflasyon oranıyla benim işim olmaz ama ben Almanya'daki yaşayan insanları gördüm. Bir de enflasyon olayı ortaya çıkıyor.
Tamam abi bak, enflasyon nedir?
Götürsene al.
Alım gücünü doğrudan etkiler, doğru mu?
Tabii ki.
Almanya'nın enflasyon oranını sen bilmiyorsun. Senin yaşadığın ülke, ben sana söyleyeyim.
Tamam, halkı biliyorum ama.
Bak ben sana söyleyeyim abicim.
Evet. Buyur.
5, 5.2 arası.
Evet.
Fransa 4.9. Avrupa'nın ortalamasına vuruyorum.
Evet.
5'e denk tekabül eder. Doğru muyuz?
Olabilir.
Bizde %48.9. Daha biz bunun neyini tartışıyoruz?
TÜİK'in açıklaması. O TÜİK'in açıklaması.
Ama bir saniye, tamam, çok güzel.
Evet, o TÜİK'in açıklaması.
Tamam abi. Diyelim Erdoğan sizin dediğiniz gibi. Dediğimiz ya pardon ya veya halkın dediği gibi.
Abi biz Erdoğan demiyoruz hala.
Ama Erdoğan üzerinden konuşuyorsun.
Abi
Bu
Efendim?
ama bir saniye.
ülke 10 sene içerisinde 17, 15, 17 Ağustos aralığı geçirdi. Ondan sonra 15 Temmuz'u geçirdi. Bütün darbeleri gördü. Ona rağmen şu ülke çok dimdik ayakta. Ve Amerika'da şu anda enflasyonları ya bu ülke bak şimdi siz burada özür diliyorum seni tanımıyorum ama şu mikrofonu uzatıp Erdoğan üzerinden bu ülkeyi birbirine, vatandaşı birbirine düşür.
%7. Zamları kim yaptı abi?
Bakın zamları bak şimdi bak bir şey daha söyleyeceğim.
Zamları kim yaptı?
Bu ülkede Erbakan'dan sonra askeri ücrete %50.75'i Erdoğan verdi. O da istemez halkının ezilmesini.
Elektrikteki %127'yi kim verdi?
Bakın bu arkadaş, bakın şimdi şöyle bir şey söyle. Bakın şimdi şöyle bir şey. Bu ülke bütün şer odaklarının hepsi Erdoğan'ı indirmek için ittifak yapmışlar.
Kimdir o şer odakları?
Bak şer odakları ve
Kimdir? Öyle gidelim. Tane tane gidelim daha sağlam.
bak şimdi şer odakları kimdir? Kimdir? Bu ülkenin bak Recep Tayyip Erdoğan demiyorum. Bu ülkenin bayrağı mazlumların, Müslümanların, dünyadaki bütün ezilmiş insanların bayrağıdır. Burada Kürdü, Türk'ü, Laz'ı hepimiz burada ayrılıklar. Ben bir Kürt vatandaşıyım. 8 yaşında Türkçeyi öğrendim. 80'li yıllardan önce bu ülkede Türkçeyi konuşamıyorduk. Bugün üniversitesi var. Bak bir dakika dinle, ben de onu söylüyorum. Özgürlüğün, bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşım. Özgürlük dediğimiz burada Hristiyanı var, Müslümanı var.
Evet.
Bugün Taksim'e giden istediği barda eğlenebiliyor. Namazına giden istediğini ama özgürlük dediği zaman özgürlüğün kralı da var ve bugün bakın zamlarla
Zamlar abi, bizim derdimiz zamlar. Şimdi elektrik, sudaki, doğalgazdaki zamları ne yapacağız? Bana onu söyle.
bak onu da söyledi. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Evet dedi.
Şunu dedi, şunu dedi, ben söyleyeyim.
Bak ben ondan sonra dedi ki
Zamlar abartıldığı kadar değil dedi.
bak sen şimdi ideolojik olarak bir taraf tamam sen oradan vurmaya çalışıyorsun.
İdeolojik değil, söylediği kelimeyi söylüyorum.
Sonra Cumhurbaşkanımız ne dedi?
Niye? Enflasyon oranına ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz vatandaşımızı dedi.
Şimdi Cumhurbaşkanımız ne dedi? Cumhurbaşkanı, bak bu ülkenin Cumhurbaşkanı kimdir biliyor musun? Bugün laikiz diyoruz, demokrasi diyoruz. Buradaki herkesin bir tane oyu var değil mi?
Evet.
4 sene, 5 sene bir seçeriz, seçmeyiz, beğeniriz, beğenmeyiz.
Evet.
Evet, buradaki herkesin demokrasi hakkını nasıl kullanacak biliyor musun?
Evet.
Seçime gidecek, beğenmediyse bu adamı, beğendiyse.
Kesinlikle.
Aynı. Bize şunu demeye çalışıyoruz. Buradaki vatandaşları, seninle ben birkaç tane röportaja da buradaki insanları, Kürdümü, Türk'ümü, Laz'ımı, Çerkez.
Biz burada Kürt, Laz, Çerkez yapmıyoruz zaten.
Bakın ama hayır bakın ama şimdi mikrofon sende, sen istediğin gibi çeviriyorsun burada.
Çevirmiyorum, ben zamları soruyorum.
Bakın bu ülke Türk ırkı sadece Türklerle ve 1071'den Malazgirt'te Kürtlerle beraber gelmişler.
Abi bak, kendi kafandakini konuşacaksak olmaz.
Ben kafamı kurmuyorum. Bu ülke bir şey, ver mikrofonu bana.
Hayır hayır, şunu soracağız bak. Şöyle konuşalım daha rahat. Hayır verem.
Ben bir şey söyleyeceğim sana. Ha, bir dakika ama ben sana bir şey soracağım.
Niye abi, ben sana telefonunu ver diyebilir miyim? Ya abi benim mikrofonumu alamazsın.
Bu ülke 100 yıllık tarihinde en büyük atılımları bu Cumhurbaşkanı sayesinde yapmadı mı? Yaptı.
Bu 100 yıllık tarihinde o ilk 15 yılında 45 tane fabrika kurulup şu andaki fabrika sayımız kaç?
Yaptı mı? Bugün uçak bak kaç? Bak sen ne güzel söylüyorsun. Bu ülkede hastanesinden tut yoluna kadar. Bir futbol taraftarı olarak hepimiz İngiltere. Bak İngiltere'deki futbol bugün her Siirtli'nden tut Diyarbakır'ına dört dörtlük.
Abi sen bu zamları bir konuşalım mı? Abi zamları konuşacağız mı?
Bakın
Zamları anlatacağım mı?
bu zamlar neden mi oldu?
Bu zamlar neden oldu?
Amerika arkadaşımız Almanya'dan anlattı.
Dünyayı kavuran bir enflasyon oranı var.
Dünyadaki enflasyon oranını biliyor musunuz?
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Siz söyleyin, ben size cevabını da vereyim.
Şimdi sen kimin taraftarısın?
Efendim?
Mikrofonda kimin taraftarı?
Ben halkın taraftarıyım.
Bu halkın %52'si Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdi.
Verebilir.
Ya, vermeyebilir de, vermeyebilir.
Verebilir. Evet, vermeyebilir de.
Eğer bir yanlışlık olacağı zaman zaten bu vatandaş eğer ezilmişse %52 ile
Soralım mı ezilmiş mi diye enflasyon altında?
ya ezilmiş.
Siz de mutlu olun.
Hayır.
Enflasyon altında ezildiniz mi?
Bak ama sen enflasyonla şu anda
Kesinlikle ezildi. Enflasyon altında ezildi mi vatandaşımız?
ama ne yaptı?
Şimdi bir dakika, bir dakika hep sen konuşma kardeşim.
Bak ne yaptı?
O zaten evet diyecek.
Soralım.
Bak bir şey söyle, bir şey söyle.
O garanti evet diyecek zaten.
Bakın bugün bu İmamoğlu bugün ya bir şey söyleyeceğim.
Abi bak hala İmamoğlu diyorsun.
Hayır, hayır. Enflasyon oranı. İmamoğlu bu ülkenin seçilmiş belediye başkanı.
Evet.
Hepimiz saygı duyarız.
Evet.
Ne dedi? Şu örnek veriyorum. Dedi ki ekmek, su bedava dedi. Ulaşım bedava. Ulaşıma da, suya da, elektriğe de bir zam geldi mi?
Hemen söyleyeyim mi? Cevabını vereyim mi?
Bir dakika, bir dakika ben konuşayım ama benim arama girme.
Ama yok geldim ama bak tane tane öyle bir şey yok.
Ne oldu? O da istemezdi. O da istemez ama bak o da istemez. O da ne?
Geldiğinde benzin kaç liraydı?
Ama ne yaptı?
Şimdi kaç lira?
Ülke yönetmek, ülke yönetmek veya İstanbul'u yönetmek o kadar kolay değilmiş değil mi?
Ekmek kaç liraydı? Kaç lira?
Söylediğin gibi ekmek, su, yol bedava değil. Hepimiz bugün ulaşımdan sıkıntı yaşıyoruz değil mi?
Abi biz ülkeden bak şunu düşünelim.
Ülke İstanbul ülke demek.
Şunu düşünelim.
Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da seçilerek geldi. Bir dakika.
Abi
İstanbul
Bak bak bak, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
sen kafandakileri konuşuyorsun.
Ben senin istemediğin şeyleri konuşuyorum.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Senin istemediğin şeyleri konuşuyorum.
Sana diyorum ki zam diyorum, zam diyorum, zam.
Sen vatandaşı hükümet aleyhine
Bak bir dakika.
Yapıyorum. Tamam, tamam.
eleştiriyorsun.
Bir dakika bir dakika.
Tamam.
Bir dakika beni dinle.
Tamam.
Bir dinle beni.
Tamam evet.
Bir dinle beni. Bir dinle.
Tamam evet.
Bir dinle dinle. Dinle.
Sen de çok yanlışsın sen.
Oho. Bir dakika dinleyin. Dinleyin. Eğer birbirinize saygı gösterirseniz herkes konuşabilir.
Evet.
Ama sen konuş o konuş olmaz.
Yanlış, yanlış.
Arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti'nde bakınız. Bakın burayı, bir de burayı dinleyin. Burayı iyi dinleyin. Ben doğuluyum. PKK terör örgütü doğuda kol gezdiriyordu. Biz kendi memleketimize gidip dolaşamazdık. Bir, burayı iyi anlayın ama. Türkiye'yi satarsanız hep böyle Kürtçülük, Türkçülükle satmayın.
Türkiye'yi kim satıyor abi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimse satmıyor. Ama bir dakika.
Ama bizim derdimiz bu da değil ki.
Yerli milli siyasetçiler yoktu şimdiye kadar.
Derdimiz.
Ben doğuda kendi köyüme gidemiyordum. Moloz dökmüşlerdi köyün dibine. Biz köye giremiyorduk.
Yok öyle değil.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben doğuluyum. Ben doğunun her dört köşesinden çalışan bir insanım. 60 yaşında bir insanım. Ne diyorsun sen ya?
Bir dakika, bir dakika.
Boş yok. Bak eleştiriyorsan memleketi eleştirme.
Ben siyaset burada konuşmuyoruz.
Tamam, siyaset yapma.
Bak Türkiye konuşuyoruz. Türkiye konuşuyoruz.
Doğunun üzerinde siyaset.
Abi ekonomimiz iyi mi?
Türkiye.
Bizim derdimiz bu.
Bir dakika ben şu...
Hayır hayır bak öyle bir şey yok.
Benim yolum oluyor. Adam diyor ki Bay Şeli'leri anlatıyor, olur mu?
Ben sana bir şey söylüyorum.
Ben Hakkari'ye gittim, Şırnak'a gittim, Kuzey Irak'a gittim, Diyarbakır'a gittim, Mardin'e gittim.
Bir şey söyleyince bak, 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 bak.
Dinleyelim abi.
60 yaşındaki bir insanım. Tamam mı? Bazı şeyler eğer varsa o da bizim ağalar, şeyhler, mireler onlardan kaynaklanıyor. Tamam mı?
Niye?
Tabii.
Niye kaynaklanıyor?
Bugün mazlumun konuşursa kimse konuşturmaz mazlumu.
Bak, bak.
Bu memlekette öyleydi.
Ne doğru söylemiyorsunuz?
Öyleydi.
Ne?
Öyleydi.
Öyleydi.
Bak bak bak.
Öyleydi.
Şimdi değil işte.
Niye öyle olmadı? Mazlumlar kafayı kaldırdığı zaman üçte üç bitti.
Aynen.
Ya niye doğru söylemiyorsunuz?
Allah Allah.
Bir ağanın 500 tane insanı vardı.
Abi bizim derdimiz. Abim.
Seni götürüp çalıştırıyorlardı köle gibi, ondan sonra istediğini de sana yapıyor.
Yaptırmasaydınız.
Sana karakola götürüyordu.
Yaptırmasaydı ağaya.
Kim yapıyor?
Tamam.
Hangi hükümet yapıyordu?
Ağa yapıyordu. Ağa, ağalar. Bu ağa ağalar kimindir?
O zaman tamam.
Bu ağa ağalar her zaman devletin bir numara adamlarıdır.
Tamam ama şu ama tamam da dayıcığım
Şeyhler aynısı. Yani böyle gidip el öpenler vardı ya.
Abi sen 34 senedir oradasın, bak buraya hala diyorsun ki
o senin bir dur abi.
Bak ben sana söylüyorum.
akıl veriyorsun yani.
Ben 60 yaşında bir insanım.
Hemen.
O senin dediğin o hükümetlerden zamanındaydı.
Ben öyle işleri biliyorum ki, tamam mı?
Pardon abi bak yanlış
Anladın mı?
Bak bak bak.
yapıyorsun gene bak dinleyeceğiz, dinleyeceğiz.
Ne hükümetleri?
Bak beyler.
Adam bana konuşuyor ya.
1950'den sonra bir kere sol parti iktidara gelmemiş.
Türkiye bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bak bir dakika.
Tarihe bakın, tarihe. Bu kapıdan konuşmayın ya.
Tamam. Sol iktidar Atatürk geldiğinde bizim camilerimizi hepsi ahıra çevirdi.
Tamam.
Kimse konuşmasın.
Bak sen onu yanlış yanlış söylüyorsun. Ya yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Doğru.
Yalan söylüyorsun.
Doğru. Doğru.
Sen yalan söylüyorsun. Dur.
Niye yalan söylüyor?
Benim hükümet yalan konuşma yok.
Dur ben sana bir dakika. Ben sana onu açıklama.
Yalan konuşma yok.
Kardeşim siz
Bir dakika abi.
Ha.
Atatürk'e
Ben tarih. Bir dakika abi.
Ben hakaret etmiyorum.
Git ben sana bunun cevabını vereceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dinle. Beni dinle, bir cevabını sana vereyim.
Benim camimi ahıra çeviren sol parti iktidara gelemez.
Dur sana cevabını vereyim.
senin camini kim ahıra çevirdi?
Ha.
Bir dakika ben sana, bak bir dakika sana cevabını vereyim.
Kim ahıra çevirdi senin camini? Kim çevirdi? Kim çevirdi?
Sen dedin abi.
Bir dakika. Sen dedin ki Atatürk. Bir dakika, bir
Ne savaşı ya? Ya
Ne savaş
dakika, bir dakika.
bırak git.
ya 38'lerde 40'larda 60'larda savaş mı vardı?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Atatürk'le alakası yok.
Bir dakika.
Hayır hayır, partisi gelince.
Ya bir dakika, bir dakika.
Partisi gel, siyaset konuşmayın.
Bir dakika sana anlatayım.
Ekonomi konuşuyorsa konuş.
Ekonomik sıfır zaten. Şu an Türkiye'de ekonomik sıfır.
Ekonomi iyidir. Herkesin cebinde parası var.
Para var. Senin olabilir. Senin yandan hortumdan bir şey geliyorsa vardır.
Abi neden böyle oldu?
Var.
Ekonomi, bu elektrik, su, doğalgaza gelen zamlar, ekonomi.
He? Ya bugün bir memlekette hak yoksa, hukuk yoksa, adalet yoksa, düşünce özgürlüğü yoksa, özgürlük yoksa o ülke bitmiştir kardeş.
Bunlar yok mu bizde abi?
Yoktur.
Neden yok oldu o zaman senin tabirin?
Ya ben 60 yaşındayım. Bir karpuz 60 yaşında geldim halde geçen sene yazın karpuz ilk defa görüyorum Türkiye'de bir karpuz 8 dilim yapıp satılıyor.
Modernlik o.
Niye modernlik? Adam alamıyor, alamıyor.
Modernliktir.
Alamıyor.
Bu alım gücü niye düştü?
Komple karpuz duruyor.
Anladın mı? Olur mu?
3 kişi duruyor.
Olur mu? Niye gerçekleri söylemiyorsunuz?
Dur abi.
Gerçekleri konuşun.
Abi.
Bilmiyorum ya.
Bir de sen diyorsun ki, bir dakika abi. Ben bunun cevabını veririm sana.
Sülalem ne ya?
Sen diyorsun ki Atatürk bilmem camileri kapattı, değil mu? Sen söyledin.
Şu andaki yani
Pardon aramızda konuşmayalım.
Bak bir dakika. Bu arkadaş dedi ki Atatürk camileri kapatmış.
partisi.
Bir dakika abi sen öyle dedin.
Partisi.
Ya Atatürk dedin.
Demişti demiştir canım, Allah Allah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Atatürk o zaman bu ülkeyi alırken, tamam mı?
İşte diyemiyorduk, şimdi iktidarız biz. Ha,
Bak o zaman
Siz kimsiniz abi?
iktidarız biz. Ha, ben kimse değilim.
Biz iktidarız diyorsunuz ya, siz kimsiniz?
Tamam o zaman diyor niye 5 sene önce
Hani biz siz mi oldu artık?
5 sene önce cezaevine koyuyorlardı değil mi?
Biz siz diye bir şey yok.
Zaman özgür ifadesi.
Abi.
Bir de doğuluyum diye ama sakın.
Niye?
Memleketi kötüleme.
Sen nerelisin?
Sakın.
Sen
Ben Ahmetliyim, Diyarbakırlıyım, Kürdüm, Zazayım.
60 yaşında, 60 yaşında.
Çerkezim, Arap'ım, Uşağım, Türk'üm.
Böyle bir şey görmedim. Ha, yeni yeni doğdum. Böyle bir şey görmedim.
Ama demokrat bir insanım.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Abi. Abi gel. Sana söz vereceğim.